Her şey bu fotoğrafın çekildiği akşam başladı. Birbirimizden elektrik almıştık. Aradan 2,5 ay geçti ve ilişkimiz başladı. Sen çok tatlı, çok güzel ve çok düşüncelisin aşkım. Muziplikler yaptın. Birlikte birçok yere gittik. Bu mekan benim ama içine girmedik, panik yok. Sen yokken işte böyle mutsuz oluyorum.
Sevgilim yanımda yok.
Az önce Ukraynalı, az önce, bir saniye, az önce Ukraynalı kızlardan bahsediyordun.
Çok özlüyorum onu.
Şimdi sevgili.
Ukrayna değil, Moldova.
Ha, Moldovalı kızlardan bahsediyordun.
Moldova.
Ya bak, Moldovalı kızlardan bahsettiğimizi destekleyen kişi de Cemil, hatırlatayım.
Efendim?
Benim de
Ben hala seni özlemeye devam ediyorum. Ben de Moldovalı kızlardan bahsediyorum, doğru söylüyorlar. Hiçbiri senin eline su dökemez diyordum.
Sen varken de bu kadar huzurlu. Bu tatlı senin tatlılarını gölgeleyemedi bile. Sarıldığın heykel bile olsa katlanamıyorum. İşte hep bunu istiyorum. Sevgilim işleri nedeniyle çok yoğun. Fakat birbirimize zaman ayırdık. Hatta arkadaşlarımıza da. Sevgilim çok bilgili. Bu sertifika ile denizaltı 3 santim hareket ettirdi. E tabi can düşmanım Zeynep'i çatlatmadan olmaz.
Zeynep selam.
Zeynep bak biz ne yapmayı öğreniyoruz, bak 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 şimdi. Dur. <laughs> Dur bir dakika, bir dakika dur.
Çabuk ol.
Dur dur. <laughs> Dudağını ısırdım değil mi?
İki ısırdım.
Çok sevdiğin Londra otobüsüne Londra'da bineriz umarım. Ya da bir trene binip uzaklara kaçarız. Sen bana hep en artist pozlarını ver. Ama o muhteşem gülüşün hiçbir zaman eksik olmasın. Bana hep mıy mıy yapıyorsun. Biz böyle suratsızken daha güzel değil miyiz? Pilotluk eğitimi bile aldı benim sevgilim. Ama henüz kafasına göre güzel bir uçak bulamadık. Elimdeki yara izi geldi aklıma. Çocukluğunun geçtiği yere gittik. Bu eşekleri hatırlıyor musun? Caz dinledik. Adını orama burama yazmayı seviyorum. Arkadaşlarımızla vakit geçirdik. Çok güzel vakitler. Birlikte kahvaltılar ettik. Deliliğimizden vazgeçmedik. Güzel sofralar hazırladık. E bu da senin için. Biz hep çok yakıştık. Sen bazen delirdin. Ama Uludağ'da ayıcıklara Harlem Shake yaptıracak kadar güzel saçmaladık. Düştük, kalktık. E bu da zafer pozu. Karlarda aşkımızı sergiledin sen. İyi ki doğdun hayatımın aşkı. Nice yıllara. Hepimiz seni kucaklıyoruz. Seni çok seviyorum hayatımın aşkı.